Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün İstanbul Silivri'deyiz. Özen Yufka Şarküteri markasının konu olduk. Yanımızda firma sahibi Seher Kıvrak bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Seher Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz Mert Bey. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmet ve lezzetleri, kaliteyi, her şeyi aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Seher Kıvrak kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
yirmi dört yıldır bu hizmete, bu Özen Yufka'ya hizmet etmekteyim. Beni seçtikleri için müşterilerime çok teşekkür ederim.
Baktığımız zaman dünden bugüne bin dokuz yüz seksen yediden gelen lezzet ve kalite diyoruz.
Evet, evet Mert Bey. Uzun yıllardır.
Ve sizleri de kutluyorum. yirmi dört yıldır sektörde olmak dile kolay.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza da ulaşmış olursunuz diyelim.
İnşallah, teşekkür ederim.
Baktığımız zaman markanızda birçok çeşitli ürün var.
Evet.
Yani süt ürünlerinden balına, yumurtasına, peynirine, zeytinine, her şeyine. Birazcık bu ürünlerimizi, çeşitlerimizi açalım Seher Hanım.
Tabii ki yufkamızı kendimiz üretiyoruz. İmalathanemiz var. Ee, bunun içinde e, kahvaltı çeşitlerimiz kay- kaymaktan tutun, A'dan Z'ye tahinimiz, balımız, her şeyimiz mevcuttur. Tatlı çeşitlerimiz, yaprak, içli köfte, mantı, bütün çeşitlerimiz bulabilirler müşterilerimiz.
Bunu kendi imalathanenizde çıkarıyorsunuz değil mi? Yufkaları özellikle.
Evet, özellikle yufkamızı kendimiz yapıyoruz.
Peki diğer ürünler günlük ve taze mi tüketiliyor burada yoksa sipariş üzerine mi satışınız var? Nasıl oluyor?
Hayır, günlük taze ürünlerimiz gelir, biz de müşterilerimize sunarız onları Mert Bey.
Asla ürünlerinizi bekleme gibi bir zaman zarfı yok.
Hayır, hayır, beklemez bizde.
Yani gelen müşteriler buradan günlük ve taze her şeyini alıp tüketebilirler.
İstediklerini günlük sütüne kadar, hatta taze ekmeğine kadar alabilirler Mert Bey.
Peki biz tam lokasyon olarak Silivri'nin neresinde yer alıyoruz?
Silivri'nin merkezindeyim ben. Ee, eski hamamın karşısındayım. Boyacı Bayırı, esnaf, esnaflar bilir, Boyacı Bayırı derler bizim buraya. Hemen, evet, Boyacı Bayırı olarak geçer Mert Bey.
Boyacı Bayırı olarak geçiyor burası aynı zamanda. Zaten eski bir esnafsınız bölgede.
Evet, yirmi dört.
Kime sorsalar da gösterebilirler diyoruz değerli izleyicilerimiz.
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Peki numaramızı da iletelim buradan.
Tabii ki sıfır beş yüz otuz dokuz dört yüz dokuz on dokuz yetmiş sekiz. Ayrıyetten bir de dükkanımızın telefonu vardır. sıfır iki yüz on iki yedi yüz yirmi yedi seksen üç doksandan her türlü ulaşabilirler. Ayrıyetten Instagram adresimiz de vardır. Oradan da Trendyol Gold'la çalışmaktayız. Ulaşamayan olur da bebeği olanlar ya da evden gelemeyenler oradan da bize ulaşabilirler.
Bu numaradan da kolay ve rahatça ulaşabilirsiniz diyoruz değerli izleyicilerimiz. Peki Seher Hanım, markanızda sizleri rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir bölgemizde?
El yufkası yapıyoruz. Günlük kendi imalathanemiz var. Güzel çeşitlerimiz vardır. Yani yirmi dört senedir
Ve baktığımız zaman aslında diğer şarküterilere nazaran ürün çeşitliliğinizle ve imalatçı olmanızla daha ön plana çıkıyorsunuz.
daha fazla. Evet.
Bu için de kutluyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Peki hedef ve amaçlarınız var mı ileri yönelik?
İleriye yönelik e, şu anlık öyle bir hedefim yok.
Evet, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size Seher Hanım.
Ben teşekkür ederim sizi konuk ettiğin için.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, İstanbul Silivri'den Özen Yufka Şarküteri markasına aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın. Hoşçakalın.